Herkese selamlar. Bugün M C Dodo firmasının, bunu zaten bugünlerde bayağı bir etrafta tanıtımı ve kullanılan ürünleri var. Bir powerbank'ini getirttim. Bunun bir kutu açılışını yapacağım. Powerbank'in gene özelliği teknik manuelinde yazdığı lityum pil var üzerinde. Lityum iyon bir pil var. yirmi iki buçuk watt ve on bin mAh'lıkta bir kapasitesi var. En güzel tarafı içerisinde kullanıcıya yanında kablo almadan direkt üstündeki kablolarla telefonunuzu dışarıda şarj edebiliyorsunuz. Yani evde kabloyu unuttum. Yanımda kablo yok. Muhabbeti ortadan kalkıyor. Şöyle biraz kutuyu yandan açtık. Kutu parçalandı. Evet, cihaz bu. Dışı aynalı. Böyle değişik bir şey yapmış. Aslında bayanlara göre diyebiliriz. Şöyle paketini açtık. Şu şekilde. Kutu teknik manuelinde de zaten üstündeki Type-C kablosuyla da şarjını yapabiliyoruz. Güzel tarafı normal gene e, nikel kadmiyum bataryalara göre, pillere göre çok daha kısa sürede bittikten sonra doldurabilmemiz. Bu en çok benim powerbanklerde dikkat ettiğim konu. Çünkü powerbank bittikten sonra tekrar doldurmak çok uzun bir süre alıyor. Bu da kullanıcıyı uğraştırıyor. Gerçekten kalitesi, malzeme kalitesi, yani tuttuğunuz zaman çok güzel. Şunu şuradan bir yere asabiliyorsunuz. Mesela atıyorum bisiklet kullanıyorsunuz. Elinizde bir şey var. Ee, herhangi bir şekilde bunu bir yere astığınız zaman direkt olarak kalıyor. Kablolar şu şekilde. Bir tane Type-C çıkışı var. Bir tane de Apple'lar için çıkışı var. Yani bu çok güzel bir şey. Yani yanınıza kablo taşımadan direkt olarak ürünü yanınıza alıp çıkabiliyorsunuz evden. U S B veyahut da gene Type-C ile de direkt şarjını sağlayabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Powerbank'ın üstünde dijital bir gösterge var. İçerisinde kalan pili gösteriyor, yüzdesini gösteriyor. Şu anda yüzde yetmiş üçlerde. Buradan yandan kabloyu çıkartıyoruz. Telefonumuza taktığı zaman da şarja başlıyor. Yani bu kullanım gerçekten çok güzel. Yanınıza kablo taşıma derdiniz yok. Yani kabloyu unuttum, yok yanımda kablo yok. Ortadan kalkmış oluyor. Aynı anda gene Type-C bir cihazı da diğer kabloyu çıkartaraktan iki cihazı bu şekilde şarjını yapabiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Kullanım pratikliği sağlamış. Aynı zamanda şunun yanına da bir tane çıkıntı yapmışlar. Yani ne kadar ihtiyaç olur olmaz tartışılır. Ama Telefonunuzu yanına koyup stand olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Bu son aldığım mesela şey de aynı şekilde sararmayan bir kılıf. M C Dodo markasının iPhone on dört Pro kılıfı. Bu da güzel bir ürün. Yani dediğim gibi bu firmanın ürünleri gerçekten fazlalaştı ve çok kaliteli ürünleri var şarj cihazı anlamında da. yüz yirmi wattlık bir Gain şarj cihazı var. Bunu da yeni aldım. Kullanmaya başladım. Bununla alakalı da gene bir video çekeceğim. Kullanım videosu çekeceğim. Deneyimlerle alakalı. Bu da çok kaliteli duruyor. Biraz ağır ama işini çok iyi yapan bir, e, şarj cihazı. Bu powerbank'in de kullanımla alakalı tekrardan bir kısa videosunu çekimini yapacağım. Ama gördüğüm kadarıyla malzeme kalitesi yüksek. Çok ağır değil. Gayet taşınabilir, gayet güzel bir cihaz. yirmi iki buçuk watt'tan da şarj ediyor. Fiyat performans cihazı diyebiliriz. Herkese güzellikler.